Şu anda Balıkesir'in en entegre tesislerinden birindeyiz. Şöyle karşıya baktığınızda Balıkesir ilinde toplanan bütün çöp buraya geliyor. Buraya geldikten sonra buradaki metan gazı, yani sera etkisi doğuran ve atmosfere en çok zararı veren gazı biz burada toplayıp enerjiye dönüştürüyoruz ve buradan gelir elde ediyoruz. Şu anda sadece harfiyat sahasında 15 tane iş makinesi çalışıyor. Yeni lot yapıyoruz. Bu da bundan sonraki dönemde gelecek çöpü yönetmek için yapılan bir yer. Yine burada gazdan da enerjiye dönüştürüp gelir elde edeceğiz. Düşünürseniz, çalışırsanız, gayret ederseniz, yatırımcıya fırsat verirseniz çöp, sorun, problem olan her şey enerjiye dönüşüyor. Biz çalışıyoruz halkımız için.